Aşağı ya. Bir de ketçapı da kapatmış bu.
Açık açık ketçap açık.
Ya abi ketçap her yerde açık.
Kapalı.
Bu ne lan?
Abi tak patladım amına koyayım.
Oha. <laughs> Çocuk patladı.
Diyorum.
Ah.
Can.
Oğlum Kürşat bu arabayla Wallrider yapılır mı amına koyayım? <laughs> Arabada onunla gidiyor amına koyayım.
Gel yanıma gel. Kanka bak köşeden.
Abi oğlum dönmüyor ki araba.
Yapıyorum.
Baykuş yeter yeter abi.
Yapıyor.
Lan.
Sonunda düştüm.
Lan ben ne yaptım sana?
Sen binebiliyor musun lan?
Yanımdaydın.
Ne?
Ne nasıl bineceğiz?
Bilemezler. Ne oluyor amına koyayım?
Ya bak.
Ne son çek.
Ezan okunuyor lan, küfür etme.
Ha bir anda Müslüman olduk Kürşat.
<laughs>
Anlık, saniyelik.
Oha!
Allah çık çık.
Hayır, hayır. Ya yeter.
Aa çıktı.
GTA 5 videosu izleyin.
Ne çocuklar izliyor ya oğlum, renkli renkli.
Ya bir sus, elim acıdı, elim kanıyor ya.
Rockdown.
Michael şey neydi o? Şimşek McQueen'i şey yaptım. Porno çektim Şimşek McQueen.
Aynen aynen aynen. Asıl GTA oyuncuları biziz oğlum, hani öyle.
Elim kanıyor, elim bir dur.
Kanka bende de düşüyor.
Bir çözümü yok mu bunun?
Yukarıya doğru çekiyorum ben tak tak.
Kanka en iyi ETR. İyi ki ben de
Düş oğlum yine düşüyor ki engellenmiyor yani bu.
Evet.
Kanka ben engelliyorum.
ben de engelli.
Sen ne aldın ki?
Krieger.
Bu da her şeyi Krieger seçiyor ya. Tek arabası var
Ama
Kanka kırıcı.
herhalde.
hayır vardı bayağı şey ama.
Lan kayıyor, ben salaklık yaptım daha demin tamam.
Oğlum amına koyacağım yalnız ha. Oğlum amına koyayım.
Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne?
Sonu gözük. Kumandanın şarjı bitti.
Oğlum şuna bak.
Hayır, sonunda şarjı bitti kumandanın. Kumandanın sonunda şarjı bitti be. Ya yapma be.
Kaçtır lan bu? Kaçtır bu?
Onu ben öldüreyim.
Abi otobüsü sıkın artık.
Aa düşüyorum.
<laughs> Düştü aşağı
Ne?
Mal.
galiba.
Ne?
Mal. Mal.
Ne olduğunu görsen var ya, fış diye böyle uçtum ama havaya.
Hadi.
Ben de orada mal mal uğraşacağına gidip gireydin içeri.
Kürşat yanlıyor lan.
Evet.
Benim araç hızlı değil ki ya. Keşke bu arabayı al. Aa gitti.
Senin ben... Sen mal mısın?
Of. Of of bak en iyisi buydu. Bunu koy kanka videoya.
Benim araba hiç çatmıyor ya. <laughs> O ne lan?
Beyler kulak şey açık kalmış, kusura bakmayın.
<laughs>
İşte bak gör.
Telefon.
Kürşat bastır basyonel çekiyor.
Oğlum
Aha tutturdum.
neye tutturdun amına koyayım?
Bala bak.
Patla artık be otobüs gibi senin ben amına koyayım.
Patlama. <laughs> Aferin.
Sen otobüsü mü patlatmaya çalışıyorsun yarım saattir?
Evet.
Artık map'i ezberledik.
Aa! Lan orospu çocuğu şey. Şeye öldüm ama vantilatörü öldüm amına koyayım.
<laughs> Vantilatör ne amına koyayım?
Vantilatör.
<laughs> Vantilatör ne lan?
Adaletin mumu dünya amına koyayım lan oğlum doğurma beni. Ya abicim.
<laughs> Kanka uç amına koyayım.
Ya birinciydim ya. Oo.
<laughs>
<laughs>
Abi birinciydim. Neyse yine ikinci oldum, çok bir şey fark etmedi.
Ya birinciydim, dördüncü oldum amına koyayım.
Dördüncü de ama DNF aldım. <laughs> Benim hala Olimpos. <laughs> Kemal.
Ya orospu.
Sonra Kemal niye videolara gelmiyor?
Ya annesini sikeyim.
Ne gelme. Oh, fine.
Ya anan ne var? Ben şimdi dümdüz gitsem aşağı düşüyorum amına koyayım. Kemal Krieger'ı <laughs> mal. Oğlum çok efsaneydi lan Kemal'in mal gibi düşüşü.
Orospu çocuğu sen. Senin anneni götten sikeyim.
Aa! Kerem adam yolladım lan.
Neredeyim? Aa. Bana adam yollamış lan.
Aa 10.000 liramız uzadı.
<laughs>
Orospu çocuk şart. Niye uzattın lan adamı?
<laughs>
Aa, pardon. Onu öldürürsen sana kupa veriyor.
Beni bir vurun ya, beni bir gaza getirin.
Vur ki gaza geleyim ha. Ha.
Aha.
Ha.
Ya oğlum bu şey gibi değil ki.
Ha.
Gaz bombası takla atacaktım ya.
Ağla. Ağla ağla.
Ha.
Kemal.
Takla atacaktım.
Kemal bak.
Ha.
Bak kim öldürdü?
Vurdum.
Takla atacaktım ya. Lan takla da atın.
Lan bu niye düşmedi?
Sen onu öldür, ben bir şeyler deneyeceğim, dur.
Ya Kemal'i vursana oğlum.
Kanka bana niye sıkıyorsun?
Kemal. La Kerem etrafına bak. Kerem altına bak. Kerem çabuk altına bak.
Ne oluyor lan yanıyor.
Aa yanıyor.
<laughs> Ha bu ne?
Kemal video mu çekiyorsun? Kemal
Hı.
Kanka neyi?
Kürşat video mu çekiyorsun?
Videodayız oğlum her zaman, ben her zaman videodayım amına koyayım.
Oğlum her daim hazır amına koyayım. Türk askeri gibi.
Aa niye öldük?
Doğru doğru yapmak kolay değil. Zaten bütün olay finish yapmak.
Aldı. Aa alamadım. Alamadım, dibinden geçmiştim. Halbuki alamadım amına koyayım. Çok dibinden geçmiştim.
Kürşat Holocaust'a bağladı anasını satayım.
<laughs> Abi çok dibinden geçmiştim ama.
Benim dışında Hokaç çeken var mı?
Bir ortası yok mu ya?
Hayır.
Kürşat daha başlamadan düştü gariban.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl checkpoint lan?
Oha. Biz nereye attı lan?
Ananı sikeyim. Bu ne?
Bu ne lan?
Beyler sakın gazı köklemeyin, sakın gazı köklemeyin.
Işınlandık lan.
Haydi gidelim haydi haydi.
Ya sen ibnesin çocuk ya.
<laughs> Ananı sikeyim.
Gökyüzüne uçuyorum. Yeah.
Yok abi.
Allah. Ay yapıyordum ya.
Abi şansa mansa tekrar düştüm lan buraya. Can.
Harbiden gördüm ha, gözümün önünde düştü çocuk.
Kürşat amı ballı bu çocuğun ya.
<laughs> Bir bak. Aa kız öyle oğlum bir şey diyeyim. Kız şu an Instagram'da. Şu an ben 12. kattan kızın Instagram'ını görebilir miyim?
Abaza orospu çocuğu.
Telefonla zoomla.
<laughs>
Abi gönder.
Tacizci piç. Baştan mı doğuracağım beni?
Tamam.
Baştan doğuracaksan anan amına koyayım ha, doğurma tamam.
Hadi.
Ya beklemediniz 2 saniye amına.
Görmeyen mal.
Evet, hızlandırmayı alamayan salak.
Yok lan öyle.
Kim?
Biri alamadı amına koyayım arkada hızlandı.
Kemal.
Kerem, Kerem bırak beni orospu çocuğu Kerem.
Ne oldu lan ibne? Bana vururken iyiydi. Ha?
Sonuncu oldum ama neyse yetişirim ben şimdi size düz yolda.
Ha ne oldu ya Ram?
Yetişirsin, benim rüzgarımı alacaksın.
Olan Kürşat oluyor abi. Hep bu işlerde Kürşat karlı çıkıyor. Ben anlamıyorum ya. Bu orospu çocuğu. Oh.
Biri ne işte amına koyayım, hüpletti biri amına koyayım.
Üfletti amına koyayım. Sondajladı amına koyayım Akdeniz'deki şey gemileri gibi.
Sağlık sabit kulaklık abi. Abi sabit abi sabit.
Abi 1 lira.
Orospu çocuğu, ben dilenci miyim?
<laughs> Vallahi karakterin öyle bir tipi var biliyor musun?
Evet. Evet. Ya.
Yani şimdi
Biri saksı çekiyor.
Oh dur yavaş.
bu kimin numarası?
Ah. Dişleme piç. Dişleme. Ah. Dur oğlum dişini değdirme aşkım. Dur amına koyayım. Kerem iyi bir insan. Ben Kerem'i çok seviyorum.
Yarram kere. Yarram bir şey yapmış Kerem.
Oğlum nereden gidiyorsun ha? Şuradanmış amına koyayım. Ben vallahi Kerem'i çok seviyorum. I love you Kerem ya.
Ben de seviyorum.
Gay olsam sana verirdim Kerem. O kadar yani. Ne gayim değilim işte, ne yaparsın. Kürşat'ın annesi yetiyor.
Ama bilmiyordu ki ben hesapım.
Ya orospu çocuk Kürşat ya. Bir kere geçti bak, daha da hata da yapmıyor piç siktiri.
<laughs>
Ben levhaya çarpıyorum. Orospu çocuk Kürşat bir yere çarpmıyor işte. Orospu çocuklarının özellikleri. Yaz kızım amına koyayım.
Ya.
Keşke ben de orospu.
Gidip transform parkur yaptı.
Oğlum ben nasıl geçirebiliyorum? Ben anlamıyorum ya. Oo çarpın çarpın. Lan sen terbiyesizsin oğlum. Sen terbiyesizsin.
Affetmez lan sana.
Ahlak yoksunusun oğlum sen.
Öldüm amına koyayım.
Kanka.
Lan çık önümden. Ya salak duvara kafa ya oğlum, ne salak adamsın ya.
<laughs> Mal düştü lan önümde.
Ya beni bu
Bura kolay ya, bura basit şey.
Bu ne lan?
Düştüm, mal gibi düştüm. Tekte geçmiştim lan ben burayı.
Kutay.
Lan niye geçemiyorum?
Selamünaleyküm. Lan lan.
Abi.
Ona kodum.
Hadi ucundayım. Biraz değdir, burnunu değdir lan, burnunu değdir. Allah'ını seversen burnunu değdir. Lan.
Kutay buraya gelince bir ibnelik yapacağım.
Alkışlıyorum.
Ben de sana yapacağım. Seni alkışlıyorum Kürşat.
Oğlum. <laughs>
Conte made a quick interception. Let's fly! Well, that's an absolutely stunning strike.